Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte operatör değiştirirken dikkat etmeniz gereken gerçekten anahtar bir konuyu kısaca konuşacağız. İnternet servis sağlayıcınız eğer düzgün hizmet sağlayamıyorsa ya da daha iyi bir seçenek bulduysanız değiştirmek istemenizden daha doğal bir şey olamaz. Ama hepimiz insanız. Eğer internetimizi değiştirirken kızdıysak hızlı bir şekilde operatörle aboneliğimizi sonlandırmak için hemen arıyoruz, aboneliğimizi bitiriyoruz. Bu işin daha iyi bir yolu var. Eğer operatördeki mevcut aboneliğinizi bitirir, daha sonra yeniden başka bir operatöre başvuruda bulunursanız arada portu kaybetme riski oluyor. Oysa bu portu kaybetmeden doğrudan yeni geçeceğiniz servis sağlayıcıyı arayarak o hattın sizin önceki operatörünüzden yeni operatörünüze aktarılmasını sağlayabiliyorsunuz. Bu videoda bunu nasıl yapacağınızı en hızlı, en kolay geçiş yöntemlerinden bir tanesini ve bunun özellikle ince noktalarını anlatıyorum. Port dediğimiz şey karşı taraftaki modem diye özetleyebiliriz. Bizim internete bağlanabilmemiz için altyapı olması gerekiyor. Altyapı dediğimiz şey sadece kablolar değil, kabloların diğer tarafındaki bilgisayarlar. Her yerde kısıtlı sayıda port var. Türkiye'ye ilk ADSL teknolojisi geldiği zaman, DSL başvurusunda bulunduğum zaman önce bir galiba 2000 civarında port gelmişti. Sonra 5000 civarı ikinci bir paket gelmişti. Ben o ikinci 5000 port bitmeden gidip kuyruğa girip ADSL bağlatmayı başarmıştım. Daha sonra olanlar, daha sonra başvuruda bulunanlar beklemek zorunda kalmıştı. Bugün de belirli mahallelerde, belirli bölgelerde, belirli şehirlerde port sayısı ne yazık ki kısıtlı. Bu yüzden siz portunuzu kapattığınız zaman başka bir abonelik başvurusunda bulunursa ona o geçişi yapabiliyorlar ve siz yeni bir port açılması için altyapıda geliştirme yapılmasını beklemek zorunda kalabiliyorsunuz. Şimdi bu videoda özellikle şu an en çok geçilen operatörler arasında yer alan Turknet sponsor ve bu özellikle bir bilgi verme amacı taşıyor. Turknet kendisine geçiş yapan kullanıcılar için bu geçiş işlemindeki arayıp diğer operatörle transfer işlemlerini, işin bürokrasisini halletme kısmını kendi yapıyor. Turknet'in sitesinde bir rehber yer alıyor ama bu rehberin yeterince dikkat çektiğini düşünmediğim için özellikle bu port kaybetmeden internet servis sağlayıcıyı değiştirme konusunun altını çizmek istedim. Burada sayfayı açtığınız zaman başka operatörden geçiş kısmında abone olmak ve ne kadar hız alırım sorgulamak gibi seçeneklerimiz var. Alt kısımda yapılacak işlemleri aslında özetlemişler. Siz mevcut xDSL hizmet numaranızı bulup Turknet'i arayıp bu numarayla geçiş yapmak istiyorum dediğiniz zaman o sizin altyapı numaranızı alıyorlar ve diğer operatörü arayarak geçiş işlemlerini 48 saat gibi bir sürede tamamlayabiliyorlar. Öteki türlü aboneliğinizi iptal ettirmek, tekrar başvuruda bulunmak, bunun kontrol edilmesi ve bazı durumlarda port sağlanması çok daha uzun sürebiliyor. Yani 2 güne sığan bir işlemden bahsediyoruz burada. Bir tane daha avantajı var. Özellikle taahhütünüzün son ayına falan geldiyseniz, bitmesine daha vakit varsa, taahhüt, iptal, cayma bedelleri size mevcut operatörünüz tarafından yansıtılacaksa Turknet kampanyalarıyla bunun bir kısmını karşılayabiliyor. Örneğin ben bu videoyu çektiğim sırada bu sayfada 120 TL'ye kadar taahhüt tutarını karşıladıklarını belirtiyorlar. Tabii ki siz belki bir yıl sonra izlersiniz. Buradaki detaylar değişmiş olabilir. Ama değişmeyecek bir şey var.
DSL servisini değiştirecekseniz öncelikle mevcut operatörünüzü arayıp benim xDSL servis numaram ne bana söyleyin demeniz gerekiyor ve bu servis hat numarasını alıp kaydetmeniz gerekiyor. 17, 18 ya da 88 ile başlayan 10 haneli bir hizmet numarası oluyor bu. Bu devre numarası olarak da geçiyor. Bu sizin abonelik numaranız değil arkadaşlar. Genelde o faturaların üzerinde birden çok bilgi yazıyor. Abonelik numarası, devre numarası, başka numaralar ya da başka isimler altında bir ton kayıt oluşturuluyor. Sizin ihtiyacınız olan devre numarası. Bu numarayı bulduğunuzda, kağıdın üzerinden okuduğunuzda ya da operatörünüzü arayıp bu numarayı öğrendiğinizde gereken aslında bilgi belgeye sahipsiniz demektir. Burada Turknet'in başvuru sayfasından bu başvuruyu yaparak sizin için operatörünüzün aranmasını sağlayabiliyorsunuz. Benim gördüğüm bu hizmetin en güzel yanlarından bir tanesi de eski operatörünüzü arayıp da ben hattımı iptal ettirmek istiyorum deyip telefonda bekleyip onların ikna çabalarıyla uğraşmamak. Zaten operatörü değiştirecek konuma geldiyseniz yeniden ikna edilmeniz bana biraz zor görünüyor. O noktada kampanya sunabilirler, başka bir şey yapabilirler ama Turknet bu noktada kullanıcı kazanmak için güzel bir harekette bulunmuş. Bunun için kısa bir rehber hazırlamış. Ben de özellikle benim geçmişte çalışma arkadaşlarım şu an farklı yerlerde, farklı şirketlerde çalışan bu durumla karşılaştığı için hafızamda tazeydi. Port kaybetmeden özellikle operatör değiştirme kısmını görünce sizlerle bunun detayını paylaşmak istedim. Bu esnada birkaç ipucu daha vermek istiyorum, önemli. Sadece bu port kaybı olmadan geçiş sayfasından buradaki bilgilerden yararlanmak değil de bir de üzerinize hangi abonelikler var kontrol etmek için BTK'nın sistemini kullanabiliyorsunuz. E-Devlet'e giriyorsunuz, türkiye.gov.tr, başka bir siteye girmediğinizden emin olun. Vatandaşlık numaranız ile TC kimlik numaranız ile oluşturduğunuz şifreyle giriş yaptıktan sonra burada BTK'nın sabit hat sorgulama, tüzel ve özel kişi sayfaları var. Yine burada bağlantılarını makale altında görebilirsiniz. Gerçek kişi hizmeti ya da tüzel kişi olarak üzerinize bulunan telekom aboneliklerini görebilirsiniz. Biri sizin haberiniz olmadan üzerinize abonelik zaten açmaz ama öyle bir durumla karşılaştıysanız burada görebilirsiniz. Unuttuğunuz eski abonelikler varsa yine buradan takip edebilirsiniz. Benim dileğim şu xDSL hat numarasının da tıpkı abonelik bilgileri gibi ileride bu sayfaya eklenmesi. Dilerim bunu da eklerler. Evet, bu videodan yararlandıysanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Onlar da operatör değiştirirken bu sıkıntıları yaşamadan hızlı bir şekilde işlemlerini yapabilsinler. Daha fazla sorunuz için Technopat Sosyal'e uğrayabilir. Yeni videolarımızı kaçırmamak için dediğim gibi abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.